Kardeşim bir dakika dur, düşünüyorum, bu videoya like gelirse yapsak mı? Her 10.000 like'da bir tişört yapıyorduk değil mi biz?
En sonkine bak.
26.000 like gelmiş kanka. Aa. Yani iki tane mi değiştireceğiz?
2 2'dir. Ben şimdi senin ciciklerini göreceksem iki tane değiştir.
Tamam bak, ne yapıyoruz kanka o zaman biliyor musun? İki tane değiştiriyorum. Arkadaşlar bu videoya her 10.000 like'da bir tişört bana armağan ediyorsunuz. Her 10.000 like'da bir tişört değiştiriyorum. Bu arada like'larınızı atın abi. Ona göre her videonun girişinde tişört değiştireceğim ve TikTok'tan efsane bir şey söyleyeceğim. Tamam mı kanka? Olayı buraya bağlıyorum artık.
İki tişört bir atlet.
Aa, atlet kullanmıyorum.
Nasıl ya, atlet kullanmayan erkek mi olur?
Atlet. Yok, atlet kullanmıyorum. İçlik, içlik kardeşim.
Peki bir şey soracağım. Sen böyle bir şey almaya eğildiğinde senin çatal gözüküyor o zaman.
Gözüküyor evet. Ama benim çatalı da bir görsen.
Bunun tadını bilenler bir.
Benim çatalım gözüksün diye atlet giymiyorum. Bu arada gerçekten şaka maka bir yana ben atlet falan ve içlik giymeyi bıraktım. İçlik giyenin içinde piçlik olmaz arkadaşlar. Sıkıntı etmeyin. Önceden giyiyordum. Şu anda giymiyorum, o zaman piçim. Ne yapalım peki? Arkadaşlar geliyorum şimdi, bir dakika kıyafet ayarlıyorum.
Alihan ne yapıyorsun ya? En son Fatih ne yapıyorsun dediğinde ben s**tir et Alihan iyidir dedim. Beni dansöz yapmıştı.
Alihan harbiden ya iyi misin nasıl <laughs> bile anlıyormuşum ben de.
S**miyim şimdi seni? <laughs>
Haydi.
Kanka bir özlü söz bulalım. Ali yanında onu TikTok olarak editlesin videoda.
Kısadır parmağım sana girsin.
<laughs>
Bu ne küfürdür arkadaş.
Şey da ben bu saatten sonra ders almam, ders veririm.
Güzelmiş la bu.
Selamünaleyküm ma gözleri Toronto falan, tamam. Hayır, güzel bir özlü söz kanka.
Biz hesap vermeyiz, hesap sorarız.
Kanka ondan sonra gömlek giymem lazım. Tişörtle ben hesap vermem hesap sorarım mı diyeceğim. Şimdi bir dakika. Lafa gelince adamsınız, lafa gelmeyince kaşar neydi o? Bir dakika onu bir daha söyle.
Aynen abi, kaşar peyniri.
Cio ne diyordun? Ne diyordun? Bir daha söyle.
Ben bu saatten sonra ders almam, ders veririm.
Bir öncesi vardı.
Ben yoktuk oğlum bir öncesi.
Biz hesap vermeyiz, hesap sorarız, bu mu? Ben de.
Oğlum 3 tane cümle söyledim sana
Ben bu saatten sonra ders almam, ders veririm. Geri zekalı şimdi geldi aklıma.
İyi de söyledim onu zaten
Oğlum adam
Onu söylemedin koyayım, nasıl söyledin ya?
şimdi.
Söyledi.
Kadın kişi yalan söylüyor.
Çıkar göster. Çıkar göster.
3000 kelime biliyor. 2999 yalan biri şüpheli ama.
Ama bunu videoda öğreniriz abi. Kim doğru kim yanlış o zaman.
Tamam, videoda Alihan gösterir kardeşim, tamam.
Alihan buraya gerçekten off record koy bak.
Off rekord mu peki?
Ayağa koyacağım off.
Tamam.
Domates, patlıcan hepinize saplayacağım şimdi ya.
Bu laf için benim şey yapmam lazım. Gömlek almam lazım. Hemen geliyorum.
5 minutes later.
Arkaya fırlat, arkadan yürüyerek gel.
No no.
Oha bir dakika. Tamam, gömleği arkaya atacağım, oradan geleceğim.
Oradan yürüyerek gel.
Ananı
Ben TikTokçuyum ya, Allah
Sen TikTokçusun. Bak sen biliyorsun bu işi.
Diyor bak
Arkadaşlar geliyor hemen TikTok videosu. Sakin kalın. Ben bu saatten sonra ders almam. Ders veririm.
Aynen abi.
Oldu mu?
Ne oluyor lan?
<laughs> Hayır, niye bozuyorsun beni?
Ne bileyim.
Ayna koyayım ne Alihan bu arada işte attım ya, ondan sonra onu off record olarak koyarsın, böyle şey olsun.
Görmüyorum.
Aynen.
<laughs> Ya bir sus. Geliyor sesiniz, dur, yayın videoya geliyor, bekle. <laughs> Koyayım 12 dakika oldu, daha videoya başlamadık ya, dur.
Rekord.
<laughs> Arkadaşlar ben bu saatten sonra <laughs> Arkadaşlar ben bu saatten sonra ders almam.
Kapatıyor.
Ders veririm.
Tişört düştü. Koyayım.
Bu olmadı ya, olmadı.
Arkadaşlar ben bu saatten sonra ders almam. Ders veririm.
Gözleri Toronto imparator. Varolunun 80'de para bol.
Selamın aleyküm. Öncelikle saygıdeğer arkadaşlar, hepiniz videomuza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videomuzda sizlerle birlikte Gio, Kısa Parmak ve Tolga ile birlikte ban yedirten PUBG Mobile TikTok videolarını izleyeceğiz arkadaşlar. Daha çok böyle videoların gelmesini eğer istiyor iseniz bu videoyu beğenip kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın sevgili dostlar. Çok racon olmadı mı bu? Ne oldu bana? O zaman arkadaşlar hemen videoyu startlıyorum. Sizi de daha fazla bekletmeden, çünkü biz şu anı, şu aradaki o boşu çekene kadar 20 dakikadır şu an video kaydındayız. Aliyan bize sövmesine çok az kaldı. O zaman hazırsanız startlayalım abi. Let's go.
Aa, canı da gitmedi lan.
Havadayken gitmiyor ya. Şeyleri çok seviyorum ya. Zoom shot, quick scope, zoom shot aynı şey. İşte zoom shot ya, çok iyi. Yemin ediyorum böyle görüp görüp kıskanıyorum ya. Benim de şey yapasım geliyor. Sağ üstteki video ne alaka? Ha, eşeğini mi taşıyor, ne oldu?
Oha. PUBG Mobile pazarı çok iyi lan.
Ha, şimdi anladım. <laughs> Güzel. Bayağı uğraşmışlar bu arada.
Aynen.
Uy. Şu vuruşları bir daha deneyelim ama ya. Gerçekten arkadaşlar bunları bir gün tekrardan denemek istiyorum ama video gerçekten böyle 2 saat 3 saat falan vuruyor. Bir de bunları canlı yayında yaptığımızda bu süre katlanıyor abi. Biraz sıkıntı oluyor ama şu videoları denemek istiyorum. Bu tekrardan o havada vuruş bilmem ne TikTok videolarını yapalım. Canlı yayında yapalım hatta. Nimo TV'den takip etmeyi unutmayın. Nimo TV'de yapıyoruz canlı yayınlarımızı da.
Yapma be.
Tamam, donun canı az diye onu kaldırdı.
Aga be.
Yapma be.
Kardeşim sen oyundan anlamıyorsun sen. Boyka sen oyundan anlamıyorsun. Adamın canı az diye ona gitti ya.
Vuracak onu. Hadi.
Yapacak bu arada.
O ne oğlum?
Binecek bence bunlar.
Ah.
<chuckles>
Ah.
Başaramadım.
Bunu yapalım mı lan? Bunu not alın bu arada. Ya hayır, bunu yapabiliriz kanka. Niye biliyor musun? Şeyden dolayı diyorum. Ben el olmadı bayılırsam ölmem de hani siz kaldırırsınız, tekrardan çekmeye devam edebiliriz. Bunu yapalım. Uf, harbiden ya, Allah
Harbiden herkese
<laughs>
belasını versin ya.
geldi ya.
Kanka işte bu kadar bile ben bile uçamıyorum ya.
Wow.
Bu gerçek mi?
Bu ne oğlum? Bu ne oğlum?
Bu gerçek mi?
Diğer compound'a kadar geldi.
Oha bir de vurdu. Kanka bak.
Oo.
Bak camdan düşer düşmez tekrardan sekmeyi bir ben yapamıyorum ha. Bak hadi yaptım bunu. Tekrardan nasıl yapabiliyorsun ya? Bir ben yapamıyorum valla. <laughs> Burada. Hey, al onun.
Bunun olaydan haberi yok Knight'ın.
Yok yok.
Bu normal bu arada.
<laughs>
Of. Of. Ölmen. Evet. Aa, ölürün ama bokunu çıkarma kanka.
Onu yapmayacaktın işte.
Onu yapmasaydın işte, evet. Giderken almış işte kardeşim. <laughs>
<chuckles>
Tipe bak.
Bu Victor amına. <laughs>
Oğlum ya biz bugün yaptık ya bunu, çok iyiydi o.
Bir gün hatırlıyorum. Aynı yerdeydik bu arada da. Bu arada da what? Ne oldu böyle? <laughs> Ah!
Oo!
Ah!
Oo!
Aa.
Oo.
<chuckles>
Oğlum. Bugün benim başıma gelen işte.
Oha! <laughs>
<laughs>
Aynısı.
Victor. <laughs> Güzel.
Kral.
Harbi.
Oy Doğan çark geliyor.
You're never gonna make it, you're not good enough.
Bir dakika,
There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be
Güzel oynadı lan.
Of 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 of.
Evet evet, güzel oynadı ha.
Give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon, and I'll do
Güzeldi bu arada.
Ay.
La! Evet, aynen öyle.
Adam ne oldu lan?
Çarpıldı.
Allah mallah dedi bilmiyorum.
<laughs> Oy.
Oo, bu daha iyi.
Oy.
Ne?
Buggy
Oo!
Buggy
vuruyor bir de.
Ne?
de.
Buggy de bir de.
Headshot bile. Aha Doch geldi.
<laughs>
<chuckles>
<laughs>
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 Duruyorsun arkadaş ya.
Bu adama ne oldu acaba ya? <laughs>
Haydi.
Oy.
6 kişilerdi lan bir de.
Oha 6 kişi bir de.
Evet.
Aman de aman de.
Pingi mi var? Aynen 150 ping.
Oğlum bu M4'e bak nasıl parlıyor.
O silahını mı verecek?
Ananı
Güvenmeyeceksin kardeşim millete ya valla. Tamam zaten alandan çok damage yemeyeceği için tekrardan kaldıracak, tamam. Hiç sıkıntı değil yani. Ama burada tema işlenmiş kardeşim. Arka şarkıyı duyuyorsun değil mi? Dostum dostum güzel dostum. Peki senin dostun senin için aynı şeyi yapar mıydı? E B Aslı. Mesela Aslı gitmiş almış. Yok muydu mesela onun gitmesi? Niye öbürü gitmiyor? Bence ikisi aynı anda gidecekti onu almaya. İkisi de ölecekti.
mi ölecekti?
İkisi de ölecekti. Hani sen öldüysen ben de ölürüm diyecekti.
Mantıklı.
Ama yerinde duran arkadaşı şiddetle kınıyorum. Aslı gitmiş senin için almış onu. Sen anca ben olsaydım o kiti almadan da kaldırmazdım bu. Belki kendi basacak. Belki Aslı bilerek yaptı. Aynısını Gio için yapmış olsam. Tamam mı? Diyelim ki aa Gio senin için alayım ben kiti, sonra beni kaldır, tamam der. Beni kaldırır, kiti basarım. Şak! Belki de Aslı onu yaptı. Bilmiyorum. Aa atmış lan. Videonun sonu tamam ya. Tüh ya, keşke devamını izleseydim de böyle yapmasaydım.
Bunu izledim direkt
Bindim mi? Binemedin değil mi?
Bin bir daha.
Yok gitti canı.
Binemez kanka.
Düştü mü? Yok düşmedi.
Her vuruştan sonraki slow motion'lar.
Bunlar basit şeyler. Bunları geç.
Ay bu M4'ü özledim lan.
Oy.
Onun avradını.
Kardeşim adama sıksan hepsi ölmüştü zaten. Niye tarıyorsun arabayı?
Bunun ne TikTok? Niye bu TikTok? Tamam normal M249'da tarıyorsun. Niye TikTok olmuş bu?
Ben bir sinir oldum. Adama sıksa adamlar öldüydü zaten. Bu arkadaş hep burada galiba.
Sadece böyle takılıyor. Ah be, ekmeğini aldılar.
<laughs>
Bugün de onun başına gelen.
<laughs>
Oğlum çok doğru ya.
O ne?
Yayın tekrarından alınmış şey, izlenme.
Şey özel anlar.
Özel anlardan alınmış. Oy.
Doch izle izle yarın yaparsın bol bol.
Onunun.
Ay vurdu düştü mü?
Evet düştü.
Düş.
Düştü düştü.
Niye gelmedi mesaj alta?
Şey izleyeme gene özel anlar almış.
Şey özel anlar yine özel anlar.
Tamam.
Buraya çıkmanın daha kolay bir yolu var. Niye hasar yedin ki şimdi?
Ne oğlum? Uçar mı lan havaya?
O ne lan?
Of. Normal patladı bu arada ha, çok da fazla. Aha.
Aa, arabaya bak.
Oy! Arabaya bak.
Oha.
Bu gerçek mi? Çok merak ettim.
Gerçekten uçmuş lan.
Çocuğun Türk olduğunu yemin edebilirim.
<laughs> Ne? Panda şarkısını Victor mu yapmışlar?
What?
Olsaydı mutlaka görürdük.
Arabasına binecek.
Bombası da var ha.
Ha geldi.
Geliyor, hikaye başlasın.
Hı hı.
Aha.
Aa,
Ne?
Aha.
aa. <laughs> Bot sandıydım lan.
<laughs>
Uy, gerçekte bozulmuş.
Oo.
Sen bana yaparsan ben de sana yaparım dedi. Harbiden küfür de ediyordu ha.
Allah kahretsin dedim.
Oha. Oğlum bayağı uçuyor lan bunlar.
Oo.
Bu benzinliği yapalım.
Aga be.
Ah be abi.
Cihan'ın hesabı.
Aynen.
<laughs>
Oğlum bu ne ya, eşeği adam gezdirip duruyor.
Evet ya.
Nasıl düşmüyorsun lan?
Ah be, alana gitti.
Oha be dayı, ona inandın mı gerçekten?
O kadar da değildi. Ama buna da inanmıyordur böyle olacağını.
O iyiydi de yani arbalet.
Oy! Sonra bu adam yere yattığında da bu adamı havaya kaldırmış olsalardı çok daha iyi olurdu. Kesinlikle custom room değil, ben inandım.
Hı.
Yalnız karşıdakilerin refleksi gördün mü en başta?
Evet, pingi var kanka, öyle demeyelim.
Harika.
Pingi var diyelim. 16 hours later.
Öf, 1000 IQ adam ya. Oh my god bro.
Bu mu yani? Gerçekten TikTok videoları ya. Evet, araba satın almaya gelen bir reisler var.
Victor aşireti.
Gerçekten mi görmüyorlar acaba? Yoksa custom mı?
Kurgu kanka ya.
Daha deminkiler kanka, daha deminkiler.
Büyük ihtimalle olabilir.
Bir video öncekiler.
Büyük ihtimalle olabilir. Aynı saç falan mı? Aynen aynı saç. Aynı Victor'lar. Güzel video olmuş abi. Kadir Dede GP kanalına da teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Nice.
Videoyu birleştirdiği için. Ben eğlendim, ben keyif aldım. Gerçekten keyif aldım. Ama şuradaki gerçekten şu vuruşları falan denemek istiyorum. Şu özellikle şunu. Özellikle şu motorda inip tekrardan binme falan filan vurmayı falan onu bir denemek istiyorum abi. Video izlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum arkadaşlar. Like atarak ya da kanalımıza abone değilseniz abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıyeten canlı yayınlarımız nimo.tv/doch adresi üzerinden akşam saatlerinde canlı yayında oluyoruz. Sizler de canlı yayınımıza katılabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.